Vallahi bir çuval un olmuş üç yüz seksen lira, dört yüz lira olmuş. Dermenci bizden buğdayı aldı iki lira, iki buçuk liraya aldı buğdayı. Şimdi ekmeği satıyor, on liraya satıyor.
Burası beş lira.
Burası beş lira, Allah razı olsun. Ekmekçi baba bu.
Orman Kadı'dan geliyorum. Her kasabaya gelişimde buradan ekmek alıyorum. Gidiyoruz sarıyoruz dedemle ikimiz. Bir hafta yiyoruz. Allah razı olsun bu fırından bir kere, bir kere değil.
Allah razı olsun bu fırına. Gerçekten fakir babası. Şimdi şu anda yüzde yirminin altında hep şey teyzenin dedikleri de doğru, destekliyorum. Böyle fırınlara, böyle insanlara Allah bol kazançlar nasip eylesin. Başımızdan da eksik etmesin.
İşimiz zor mu derken biraz yorucu oluyor ama tabii biz de zevk alıyoruz. Vatandaş için uğraşıyoruz burada.
İnsanların hayır duasını alıyorsunuz.
Tabii ki çoğunlukla herkes Allah razı olsun diyor. Dar gelirli vatandaş genelde geliyor buraya. Allah razı olsun diyorlar. Biz de memnunuz. Tabii böyle bir kalabalıktan. İş görmek amaç.
Zor bir zamandan geçiyor. Pandemi vardı, kuraklık vardı. İkisi üst üste binince tabii kuraklık olunca un fiyatları artmaya başladı. Biz stokçuluk yapmadık. Unumuzu zamanda biraz aldık. İnsanlar bu zor zamanda gene insanlara yardım etmek amacımız. kırk liraya aşkındı bu fırın bir kilo. Şu anda bin gram ekmeği beş liraya veriyoruz. Ama gene kazanıyoruz. Gene kazanıyoruz. İnsanların duasını alıyoruz. Herkes Allah razı olsun diyor. O yüzden mutluyuz, mesutuz. İnsanlara dua aldığımız en, en güzel şey bu. Dua almak.
Peki vatandaşlar ne gibi tepki veriyor size?
Vallahi herkes dua ediyor. Çıkan herkes Allah razı olsun diyor. Her, buradan ta altmış kilometre, yetmiş kilometre Bursa'ya, Balıkesir'e, Balıkesir'e buradan her hafta gelip ekmek alan var. Haftalık ekmeğini alan var. Bursa merkezde oturup da buraya gelen, arada yüz kilometre olmasına rağmen her hafta sırf ekmek almak için buraya gelen insanlar var. Buradan ekmek alıyorlar. Haftalık ekmek kullanıyorlar. E, ekşi maya, ekşi maya kullandığımızdan bayatlaması çok zor oluyor bu ekmeğin. Ve çok dua alıyoruz. Herkesten dua alıyoruz.
Peki ne kadar daha devam edecek? Ne kadar dayanacaksınız?
Biz sonuna kadar gideceğiz. Sonuna kadar gideceğiz. Elimizden geldiği kadar hiç kazanmasak bile insanlara gene vermeye devam edeceğiz. Bir Allah razı olsun her şeyi vermeye razıyız biz. Burada her gün binlerce insan, yaşlı insan, özellikle yaşlardan herkesten Allah razı olsun lafı içtiğimizde daha çok övünüyoruz. Daha çok işimize dört elle sarılıyoruz. Dört elle yapmak istiyoruz. Hiç fark etmiyor. Sabahtan akşama kadar çalışıyoruz. Yaz boyu bekledik. Şimdi gene insanlar daha fazla gelmeye başladı. Pandemiden sonra fiyatlar artınca insanlar daha fazla gelmeye başlayınca biz de üretimi de arttırdık. İnsanlara güler yüzle hizmet etmeye çalışıyoruz. Herkese.
Siz zamanında un aldınız uygun fiyatlı ve bunu fırsata çevirmediniz. Hizmet ediyorsunuz değil mi?
Kesinlikle öyle. Asla. Aldık unumuzu, buraya yaptık unumuzu. Şu anda gitsek onu alsak gene almaya çalışacağız. O fiyatı almaya çalışacağız. Belki üstüne alacağız ama bu fiyattan ekmek vermeye devam edeceğiz insanlara. İşimiz bizim hizmet etmek, işimiz bizim millete hizmetkarlık etmek.
Va- vatandaşlar buraya gelip aldığı için birazcık da onun da avantajı var. Maliyetlere bu yansımıyor değil mi? Nasıl oluyor?
Buradan ekmekleri direkt ekmek kasasından teslim ediyoruz biz. Yani buradan dışarıya ekmek vermiyoruz. Bakkallara, marketlere, lokantalara ekmek vermiyoruz. Kendimiz direktmen müşteriye buradan veriyoruz. Beşer tane, onar tane talep olduğu kadar vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince müşteriyi memnun etmeye çalışıyoruz.
En çok yoğunluk hangi saatlerde oluyor? Günde kaç ekmek üretiyorsunuz?
Pazar, perşembe günleri buranın pazarı olduğu için perşembe ve pazartesi günleri çok yoğunluk oluyor. Yani yaklaşık olarak şu anda mesela üç bin tane, üç bin beş yüz tane ekmek yapmaya çalışıyoruz. Büyük ekmek yapıyoruz biz. Büyük ekmek yaptığımız için normalde dört kişilik bir aile bir ekmek bir ekmek yeter bizim. Dört kişilik bir aile bir tane günlük yeter. Ama köy, köy köylü çok köyden köylü çok talep olduğu için fazla alıyor insanlar. Beşer tane, onar tane ekmek alıyor. yirmi tane ekmek alan var. E bu adam nasıl idare edecek? Mecbur buraya gelmek zorunda. yetmiş kilometreden buraya geliyor. yüz kilometreden buraya geliyor. Biz de insanlara hizmet etmeye çalışıyoruz. Güler yüzlü. Bir Allah razı olsun her şeyi yapıyoruz biz. İşimiz bu. Görevimiz bu. Her zaman bekleriz efendim.